Manchester City'nin eski kalecisi Galatasaray'ın gündeminde. Fernando Muslera'nın sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Şu ana kadar ne Muslera cephesinden ne de Galatasaray cephesinden bir hamle gelmedi. Bu durumu fırsat bilen menajerler Galatasaray'a sürpriz bir kaleci önerisinde bulundu. 1,5 yıl önce Manchester City'den Burnley'e transfer edilen Arijanet Muric Galatasaray'a önerildi. Premier Lig ekibinde fazla forma şansı bulamayan Muric sarı kırmızılarda forma giymeye sıcak bakıyor. 1.98'lik file bekçisi bu sezon Premier Lig'de forma şansı bulamadı. İngiltere Kupası'nda kalesini koruduğu 3 maçın ikisini gole kapatmasına karşılık 3 gole engel olamadı. 25 yaşındaki Kosovalı kaleci 2021-22 sezonunda Adana Demirspor'un kalesini korudu. 32 maçta kalesinde 38 gol gördü. 10 müsabakada ise gol yemedi. 9 milyon euroluk piyasa değeri bulunan Muric, Manchester City altyapısında forma giydikten sonra Nottingham Forest, Girona, NAC Breda, Willem II ve Adana Demirspor'da görev aldı. Galatasaray'a dünya yıldızı iddiası. Ocak ayı transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray'ın Manchester City forması giyen Sergio Gomez için girişimlerde bulunduğu iddia edildi. İşte detaylar. Yaz transfer döneminde kadrosuna kattığı yıldızlarla dikkat çeken Sarı Kırmızılılar devre arası transfer çalışmalarına başladı. Cimbom'un bir dünya yıldızını gündemine aldığı belirtildi. İngiliz basınında yer alan habere göre Galatasaray, Premier Lig ekibi Manchester City'den ayrılmaya sıcak bakan Sergio Gomez'i Ocak ayı transfer döneminde kadrosuna katmak istiyor. Sarı Kırmızılı ekibin bu transferi satın alma opsiyonuyla kiralık olarak sonlandırması bekleniyor. İspanyol yıldız Sergio Gomez geçtiğimiz günlerde Premier Lig'de mutsuz olduğunu ve Ocak ayında Manchester City'den ayrılabileceğini açıklamıştı. Sergio Gomez'in mevcut kulübüyle 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Adı daha önce birçok Türk takımıyla anılan yıldız oyuncunun bu kez Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı ifade edildi. Dursun Özbek'ten transfer müjdesi. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek transfer konusuyla ilgili değerlendirmede bulundu. Özbek sarı kırmızılı taraftarlara sol bek için müjdeyi verdi. Özhan Canaydın Konferans Salonu'nda düzenlenen 1905 Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği ödül törenine katılan Galatasaray Başkanı basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde iyi maçlar oynadıklarını belirten Özbek, Şampiyonlar Ligi'nde devam etmeyi çok arzu etmiştik. Güzel de maçlar oynadık. Danimarka'da şans bizim yanımızda değildi. Yolumuza Avrupa Ligi'nde devam edeceğiz. Orada başarılı olmayı bekliyoruz. İyi bir takımımız var. İyi oynuyoruz. Şans bizim yanımızda olacak. UEFA Avrupa Ligi'nde kupaya kadar uzanmak istiyoruz. Beklentimiz çok yüksek. Bu yüksekliğe bağlı olarak başarılı sonuçlar alacağız şeklinde konuştu. Transfer çalışmalarına yönelik ise Özbek, konuyla ilgili çalışmalara başladık. Sol bek ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. En kısa sürede halledeceğiz diyerek sözlerini tamamladı.
Galatasaray'ın savunmasına İtalyan panzeri. Yoluna Avrupa Ligi'nde devam eden Galatasaray savunma bölgesine takviye yapmak istiyor. Sarı Kırmızılı kulüp İtalya Serie A ekibi Roma'da forma giyen yıldız ismin gündemine aldı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde grubunu 3. sırada tamamlayarak kulvar değiştirip Avrupa Ligi'ne geçen Galatasaray hem ligde hem de Avrupa'da mücadele etme hazırlıklarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılar ara transfer döneminde takımın savunma hattını güçlendirmek adına harekete geçme kararı aldı. Avrupa'da mücadelesini sürdüren Aslan, Ocak ayında başlayacak olan transfer döneminde defans hattını güçlendirmeyi hedefliyor. İtalyan basınında yer alan habere göre Galatasaray, Sacha Boey'in transfer olma ihtimaline karşın Roma'nın milli sağ beki Zeki Çelik'i kadrosuna katmak için çalışmalara başladı. Ligde en iyi sağ bekler arasında yer alan Zeki Çelik takımından ayrılmaya hazırlanıyor. İtalyanlar Mourinho'nun Galatasaray'dan iyi bir teklif gelmesi durumunda Zeki Çelik'in takımdan ayrılmasına izin vereceğini yazdı. Yıldız futbolcu Roma formasıyla çıktı. 43 maçta 3 asist kaydetti. Galatasaray'ın Avrupa Ligi'ndeki muhtemel rakipleri belli oldu. Sarı Kırmızılar 2023-24 sezonunda Avrupa Ligi'nde son 16 turuna yükselmek için mücadele edecek. UEFA Avrupa Ligi grup aşaması sona erdi ve takımların ikinci sıradakileri belirlendi. Gruplarını 3. sırada tamamlayan Şampiyonlar Ligi takımları ile Avrupa Ligi'nin ikinci sıradakileri playoff turunda eşleşecek. Galatasaray'ın en zorlu rakipleri arasında Sporting Lisbon, Villarreal ve West Ham United bulunuyor. Bu takımlar Avrupa'nın en önemli liglerinde mücadele ediyor ve güçlü kadrolara sahip. Galatasaray'ın diğer rakipleri arasında ise Rennes, Brighton, Marsilya, Karabağ, Molde, Slavia Prag ve Roma bulunuyor. Bu takımlar da Avrupa'nın önemli liglerinde mücadele ediyor ve Galatasaray'a zorluk çıkarabilir. Aslan'ın Avrupa Ligi'nde son 16 turuna yükselmesi için zorlu bir mücadele vermesi gerekiyor. Sarı Kırmızılar rakiplerini iyi analiz ederek ve eksiklerini gidererek bu hedefe ulaşmaya çalışacak. Cimbom playoff turunda ilk maçını 15 Şubat 2024'te kendi evinde, ikinci maçını ise 22 Şubat 2024'te deplasmanda oynayacak. Aslan'ın playoff turunda eşleşeceği rakibi 18 Aralık 2023'te çekilecek kura ile belli olacak. Geleceğin Neymar'ı Aslan oluyor. Bu sezon 3 kulvarda yoluna başarıyla devam eden Galatasaray, Ocak ayı için transfer çalışmalarına devam ediyor. Tüm dünyada büyük ses getirecek transfer yapmak isteyen Cimbom rotayı Brezilya'ya çevirdi. Galatasaray geleceğin Neymar'ı olarak görülen yıldız futbolcuyu kadrosuna katmak istiyor. İşte detaylar. Sarı Kırmızılı ekipte gözler devre arası transfer dönemine çevrildi. Bunun için hazırlıklarını sürdüren Galatasaray rotayı Brezilya'ya çevirdi.
Brezilya'da Santos'un bu sezon 111 yıl aradan sonra küme düşmesi takımda moralleri bir hayli bozmuş durumda. Brezilya'da siyah beyazlı kulübün birçok oyuncusuyla yollarının ayrılacağı düşünülüyor. Bu oyunculardan en kuvvetli muhtemel isim ise Marcos Leonardo. Sarı kırmızılı ekip Brezilya Serie A ekiplerinden Santos forması giyen Marcos Leonardo ile ilgileniyor. Cimbom yıldız oyuncuyu devre arasında kadrosuna katmak istiyor. Brezilyalı futbolcu geleceğin Neymar'ı olarak nitelendiriliyor. Oldukça güçlü olarak bilinen Leonardo ülkesinden ayrılmaya sıcak bakıyor. Yıldız oyuncu Santos'un küme düşmesinden sonra menajerine teklifleri değerlendireceğini söyledi. Sarı Kırmızılar Marcos Leonardo'yu kadrosuna katmak için tüm imkanlarını seferber edecek. Galatasaray'da beklenmedik ayrılık. Ara transfer döneminin yaklaşmasıyla birlikte harekete geçen Galatasaray'da sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Manchester United maçının oyuncusu seçilen Hakim Ziyech'e talip çıktı. İşte sarı kırmızıların kasasına girecek rakam. Yoğun maç trafiğine girecek olan Galatasaray'da gözler transfere çevrildi. Süper Lig'de şampiyonluk unvanını korumak isteyen sarı kırmızılar eksik bölgelere takviye yapacak. Önceliğini sol bek ve orta saha bölgesine veren Cimbom'da flash ayrılıklar da yaşanabilir. Galatasaray'da kendini yeniden bulan Hakim Ziyech için Suudi Arabistan ekipleri harekete geçti. Yaz döneminde El Nasır'a transfer olmaya yakın olan ancak rotasını Türkiye'ye kıran Hakim Ziyech için Suudi Arabistan ekipleri pişman oldu ve Milliyet'te yer alan habere göre Faslı Yıldız'ın menajeriyle temasa geçti. Sezon başında kiralanan ve satın alma opsiyonu olan Ziyech için Galatasaray'da harekete geçti. Sarı Kırmızılar satın alma opsiyonunu kullanarak Ziyech'i bonservisiyle birlikte satmayı planlıyor. Galatasaray hem yıldız futbolcunun bonservisini bedava alacak hem de Ziyech'i satarak önemli bir bonservis geliri elde edecek.